Merhaba arkadaşlar, yeni bir konumuzda tekrar beraberiz. Şimdi sorulan sorulardan en çoğu tabii başlama mekanizması biz değiliz. Fakat işte küre başlarken kıstas ne olmalı hocam? Bulk küründe kıstaslar nelerdir sorusu var. Büyümek istiyorum ama işte bu büyüme küründe yapabileceğim şeyler nelerdir? Neler yapmalıyım? Şimdi özellikle şu, yani yağ oranı düşükken küre başlamanın avantajı çok büyük avantajdır. Yani büyümek uğruna çok büyük işte yağlanmanız varsa, hatta şunu dıştan yağlanmadan bahsetmiyorum. İç organ yağlanması, karaciğerinde yağlanma varken bile steroid kürüne başlayan insanlar vardır. Bundan kesinlikle sizin efektif bir verim almanız imkansız. Vücut ne kadar sağlıklıysa tolerasyonu o kadar, risk o kadar az olur. Aslında hep şundan bahsediyoruz. Steroid ne çok böyle insanların zannettiği kadar zararlı, ne de insanların dikkate almayacağı kadar az zararlı bir şey. Yani risk büyük aslında. Böyle düşünüp bakarsak ve tedbirlerimizi alırsak tabii ki her riski en minimuma indirmek mümkün. Onun dışında da bulk'a başlayacağım. Ben büyümek istiyorum, ölçü yapmak istiyorum işte. Nasıl bir şey uygulayacağım? Yani beslenmeye kadar da anlatayım aslında ama beslenmeden önce altın şartı söyleyeyim. %15 yağ oranının üstüne çıkmamaya çalışın. Bu da aslında yani su oranının çok önemi yok ama yağ oranının var. Sonuçta iç organ yağlanmasına kadar giden bir durum var. Hatta iç organ yağlanması bile yoksa normal işte bu oranlarda bizim için yeterli. Ben hatta mümkünse yani sabır tarafındayım. Yani şimdi kür yapmaya karar verdiniz. Natürel diyetinizi yapın. Bir ay 2 ay sürsün. En aşağı indirelim yağ oranımızı. Yani vücut aslında natürel bir şey yakalaması lazım. Natürel bir form yakaladığı zaman aslında o natürel formun zirvesiyle, diğer videolarda bahsettim dedim işte 2-3 yıl spor hayatı ister falan. Şimdi 2-3 yılda da şöyle bir yanılgı var. 2-3 yıl verimli 2-3 yıldan bahsediyorum ben. Yani 2 yıl işte süre tuttum. Saçma sapan bir spor programı, disiplin sıfır, kötü bir beslenme. Bundan bahsetmiyorum. Adanmış bir 3 yıldan bahsediyorum. Hatta 5 yıl, 6 yıl da olur ama hadi sabırsızız, çok istiyoruz bu spora, aşığız, sosyal hayatımız yok. Evden işe, işten eve, tek sosyalliğimiz spor. Bizim amacımız sadece vücut geliştirmek diyorsak bu benim kabulüm. Ama şöyle, natüreldeki başarısızlığınızı İlaçlıyken de çok böyle başarılı olacağınızı düşünmüyorum. Şimdi natürel bir şey inşa edemiyorsunuz. İlaçta bu artmayacak yani. Aynı başarısızlık devam edecek. Hatta benim gözlemlediğim steroidle de yapamayacaksınız. Onun dışında spor hayatının olmuyor deyip bırakmanız da sona erer. Yani aslında bu definisyon veya bulk kürü ikisinde de aynıdır ama bulk'a başlarken genelde şimdi genelde sporda iki yöntem var. Bir kilolu kesim, bir de kilo alamayan kesim. Kilo alamayan kesim ölçü almakta zorlandığı için sabredemeyip bırakıyor. Zayıflamaya çalışan kesim de işte hatalı zayıflama ve beslenme ve bunun uzantısı kürlerle birlikte yapınca işte pes ediyor. Aslında şunu şöyle düşünün. Beslenme, egzersiz, işte ilaç kombinasyonları hepsi birlikte yapılacaksa çok büyük takip ve bir proje gibi düşünün ve hedeflerinizi bir yıllık plana yayın. O zaman zaten bu işler olacaktır. Yani sen şimdi %20 yağ oranıyla bulk kürüne başlarsan ne kadar kaliteli yaparsan yap bu işi, beslenme çok sert olacaksa kabulüm. Diyeceğim hani ben bulk kürü yapacağım ama protein yüksek, karbonhidratları aşağıda tutacağım falan, bu yöntem olabilir. Ama onun dışında hani ben büyürken bir yani bu kesin olarak değil ama ne yazık ki böyle oluyor. Büyüme kürlerinin kaçınılmaz sonu. Belli oranda yağ da alıyorsunuz, su da alıyorsunuz. Bunların yüzdeleri önemli. Kas oranı bundan daha çoksa sorun yok. Ama yaşanan şeylerden bahsedeyim. Şimdi bir şahıs başlıyor küre 80 kilo, 110 kilo oluyor. Şimdi bakıyorsunuz elbisede aslan gibi ama saf kas oranını definisyon küründen sonra anlayacak. Sonra bir definisyon yapıyor, ta o bulk kürüne başlamadan önceki kiloya geri dönüş yapıyor neredeyse. Ha, demek ki sen kas inşa etmemişsin ya da sen kas inşa etmişsin ama yağ da çok aldığın için yaptığın kas da definisyon küründe tutamamaktan ibaret bir durum yaşamış olursun. Tekrar aynı yere patinaj çekmek gibi dönersin. Aslında en başarılı yöntemler dünyada hafif siklet veya ağır sikletlerde. Hatta şöyle denir ama tam %100 uymasak da bu temel prensiptir. Derler ki 80 kilo yarışçısıysan 70 kilolar işte 90 kilo 95 kilo gez. Yani kilo cinsinden %10 %15 fazlayla gezersen hem çok sert bir form yakalarsın hem de definisyon diyetlerinde yıpranmışlığında daha aşağılarda olacaktır. Yani aslında neyden geçiyor biliyor musunuz? Uzun lafın kısası Bizim işimiz çok sağlıklı bir durumda bu işlere girmek lazım. Yani buna şunu da katabiliriz. Alkol, sigara çok kötü bir yaşam artı steroid. Yok, o zaman işte kaçınılmaz son sağlık problemleri, hatta yani yüzde düşük de desek ölümlerle sona eren spor hayatları. Yani hiçbir şey sağlığınızdan çok daha önemli değil. Tabii biz şimdi doktor değiliz. Sağlık şeyleri bizi hani ilgilendirme konusu tabii ki ilgilendiriyor ama sizi bağlıyor. Bizim anlatmak istediğimiz aslında şu. Biz ne kadar sağlıklı başlarsak bu işe kas alma kısmı da bu kadar doğru orantılı ilerleyecektir. Bizim yaptığımız bu. Yani biz en azından siz bu riskleri alırken başarılı bir şekilde büyüyüp kas inşa edip definisyonda da kalan kası, yani her sene 2-3 kilo 4 kilo kas koyabilen ve işte en azından 1 kilo da artsa sene sonunda işte kas derinliği, yoğunluğu ve ölçüsü artmış insanlardan yani. Bu riskleri alırken sene sonundaki şeyi anlayabiliyorum. Şimdi bu kadar para, emek, işte mücadele, sonunda bir baktınız tamamen zamanlamayla alakalı hatalardan dolayı neredeyse başa döndünüz. Yazık günah, bu kadar ilaç ve organ, yani şimdi steroidlerde şöyle bir şey var. İç organları fazla ve hızlı çalıştırıp aslında böyle bir hile yapıyorsunuz. Bu tabii ki vücutta gözle görülmese bile, hani her şey sağlık testiyle bitmiyor. Gözle görülmeyen de olsa bir yorgunluk, bir vücutta karaciğerlerde yorgunluk. Biliyorsunuz işte kötü testosteron artıyor, iyisi azalıyor. Yani bu tip böyle bir sürü şey var. Risk var. Konunun başına dönecek olursam biraz toparlayayım. Yani biraz dağınık anlatıyor gibi olabilirim ama bütün derinlemesini anlatmak istiyorum. Yani başlayacak arkadaşlardan o kadar sorular geliyor ki en azından başlamaya karar verdilerse karar mekanizması biz bile olmasak en doğru şekilde başlasınlar. Yani bu iş çünkü bir kürlük, 5 kürlük, 10 kürlük bir durum değil. Hayatını adayıp zaten düşünün. Yani genç kardeşlerim var, biz de yaşadık bunu. Ne yazık ki sosyalliğimizden çalıp ağırlık salonlarında vaktimizi harcadık. Kıyıda köşede pirinç lapamızı, tavuğumuzu yedik. Yani insanların hala 41 yaşındayım, arkamızdan konuşulanları biliyoruz. Nedir? Biz marjinal bir iş yapıyoruz. Kimsenin konuşmasına göre de bir hayat yaşamıyoruz. Biz bunu seviyoruz zaten. Sevmesek kimse kimseyi ne kadar zorlasa da o tatsız tuzsuz pirinci ve tavuğu yiyemez. Bunu yapan arkadaşlar bu konuşmalarımı dinlerken <laughs> diyecekler ki evet ya hoca böyle diyor. Çünkü bunun duygu farkları yok. Siz kendi işinize odaklanın, yapın. Küre başlayacaksanız da en az yağ oranında en sağlıklı, lütfen sabırlı olun. En sağlıklı döneminizde başlayın. Bulk küründe de en azından yağlanıp işte büyüme kısmında efektif yararlanmanızı istiyorum. Benim derdim, yani anlatmak istediğim bu.
<clears throat> Definisyon kısmında ise tekrar bunun için bir video çekeceğim. Ona çok girmeyeceğim. Çünkü definisyon kürlerindeki anabolik etkisi yüksek işte ilaçlarda trenbolon falan işin içine girdiği için bulk küründeki risklerden ziyade definisyon kürlerindeki riskler daha fazla. Bunu bir video altında birleştirip size anlatacağım. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. İnşallah doğru anlatabilmişim, doğru aktarabilmişimdir. Bizim şimdi şöyle bir durumumuz var. Piyasada belli bir sıkıntı var. Ben kimse için ve kimseyi dinleyip gözümü kapattım, video çekiyorum. Biz bu sıkıntıları yaşadık. Ne yapacağımızı bilmeden yıllarca hatalı ilaç kullanımları bilmem ne, bu tip sıkıntıları yaşadık. Paramız da boşuna gitti, emeğimiz de boşuna gitti. Bunları istemiyoruz. Çünkü bizim camiamızda şöyle bir kesim oluştu. Bunu şöyle gülerek izliyorum. Yani bunlar ilaççı, ilaççı vücutçular, ya bunlar böyle. Ya o ilaççı vücutçularla yarışmalara gelip fotoğraf çektiriyorsunuz. Ayıp ayıp. Yani eleştirirken neyi eleştirdiğinizi bilin. Bu bir seçimdir. Ha şunu, biz birilerini işte illa ilaç kullanın, ilaçsız bu iş olmaz, ilaçsız vücut geliştirme mi yapılır falan filan deyip yönlendiriyorsak bizi eleştirin. Biz eleştiriye açığız. Ama vücut geliştirme marjinal bir spordur. Yanında fotoğraf çekildiğiniz adamların ilaç kullandığını bilmiyor musunuz? Oralara yazıyorsunuz işte bilmem ne falan. Biz bunları yemiyoruz. Vücut geliştirmede ister inanın ister inanmayın steroid sadece zincirde bir halka. Biz kamyonla ilaç kullanıp hiçbir şey yapamayan, bir arpa boyu ilerleyemeyen bir sürü sporcu arkadaş tanıyoruz. Demek ki ilaçla, sadece ilaçla olmuyor. Emeğimizi de çöpe atmayın ve de kendinizi sosyal medyada komik duruma düşürmeyin. Bu marjinal ve ekstrem spordur. İlaçlılar falan filan diye yaptığınız adamlarla işte oturup fotoğraf çektirip beraber vakit geçiriyorsunuz. Yani bu adamlar da size nasıl tepki göstermiyor onu da şaşırıyorum. Neyse, bu da benim bu videomda sistemim olsun. Hoşça kalın. Meyve veren ağaç taşlanır. Biz videolarımıza devam edeceğiz. Bizi sevenler bize yeter. Eleştirenler bundan 50 sene önce de vardı. 100 sene sonra da olacak. Sadece bisepsimin zirvesine konuşabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.